Değerli izleyenler, haftanın ilk gününde ons ve gram altın rekor tazeledi. Piyasalarda gram altın üç bin yüz kırk liradan işlem gördü. Peki önümüzdeki günlerde piyasaları neler bekliyor? Detayları haberimizde bakacağız.
Uzun vade altında çok sert çıkışlar olacak yalnız.
Altın yükseldikçe yükseldi, zirveye ulaştı.
Altın son zamanların rekorunu kırdı, üç bin liraya geçti. Bu hafta başındaysa gram altın üç bin yüz kırk liradan piyasalarda işlem görüyor.
Gram şu anda üç bin yüz kırktan satılıyor, üç bin yüz yirmiden alınıyor. Çeyrek beş bin yüz yüz elli seviyesinde satılıyor. Ee, yarım da onun iki katı on bin civarında geliyor, on bin iki yüz üç yüz civarında.
Son zamanlarda grafikleri dalgalandıran altın fiyatları Ekim ayına da karışık seyirde girdi.
Altın e, yükselişi şu ana kadar devam etti bu saatten sonra. yedi Kasım bekleyecek piyasalar. altı Kasım'da Fed'in faiz kararı, yedi Kasım'da seçim var. Seçimden sonra altın gerçek kararı göreceğiz. İnecek mi çıkacak mı? Ama altın son zamanlarda çok ciddi bir şekilde rekor kırdı. Yani iki yetmiş beşlerden üç on beşlere kadar gelmiş durumda.
Jeopolitik gerilimler de altın fiyatlarını etkiliyor. Özellikle altın yatırımı yapanları sert yükselişler bekliyor.
Kesinlikle tetikliyor. İnşallah Orta Doğu'da bir yumuşama olur. İnsanlar rahatlar ama şu anda bütün gerginliğe rağmen altın buralardaysa son zirvesi ama uzun vade altında çok sert çıkışlar olacak yalnız.
Uzmanlar ilerleyen günlerde gram altın fiyatlarının daha da artacağını belirtti.
Bu sene içinde üç kırkın üstünü biz beklemiyoruz. Yani en fazla maksimum üç elli civarında görecektir.
Yatırımcılar tarafından altın güvenli liman olarak görülüyor.